Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ahmet hazır mı?
Birazdan çıkıyor.
Abi bir şey desem ben fırından çıkarabilir miyim ya?
Tabii ki.
Küçüklüğümden beri hep böyle içimde vardı.
Normal şartlarda yasak ama buyur gel.
Eyvallah abi, geliyorum. <laughs> Sıkıntı olmaz değil mi abi?
Yok yok.
Oo, burası da bayağı temizmiş.
Şuradaki yuvarlak küreye al. Gir altına.
Böyle mi?
Aynen. Gir altına.
Hızlı mı?
Fark etmez, yavaş da girebilirsin.
Aha lan.
Çek, tekrar et.
Ha şöyle.
Aynen. Yavaş yavaş gel.
Alayım mı?
Arkana dikkat et.
Ha.
Duvar var arkanda.
Nereye abi?
De, tahtanın üstüne bırakabilirsin.
Hop. <laughs> Vallahi başardım. Bunu da buraya asıyoruz herhalde.
Ver.
Ha.
Tamam.
Abi bir şey diyeceğim. Bir de bunu keseyim mi ya?
Yani kesebileceksen kes, sıkıntı yok.
Bir deneyeyim. Nasıl ya? Bununla mı abi?
Aynen.
Nasıl abi? Şuradan mı?
İsteği. Hayır. Buradan.
Böyle mi?
Evet.
Ortadan.
Ortadan.
Şöyle.
Tamam.
Böyle mi?
Evet.
<laughs> Bir de böyle mi?
Evet. Bir daha şuradan böl. Tam sekiz olsun.
Şöyle.
Aynen.
Hop. Bence oldu abi.
Öyle diyorsun, öyledir.
Her şeyi yaptım. Bir de paketleyeyim abi.
Olur.
Bu mu?
Aynen.
Herhalde buradan şöyle bırakıyoruz.
Evet.
Vallahi güzel oldu abi. Bir şey var mı yanında üstüne falan?
Yok, hayır.
Tamam. Şöyle yapayım ben.
Oraları katla.
Şöyle.
Aynen. O deliklerin içine sok.
Şöyle yapıyorum.
Tamamdır. Bu kadar.
Abi teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
<laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet. <laughs> Artık siparişi de kurye hazırlıyor. Gidelim paketimizi götürelim.